Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus televizyonda ekran yansıtma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimiz için gerçekleştirelim. Altus televizyon kumandanızdaki et tuşuna basın. Açan ekranda Miracast veya Screencast yazısının üzerinde kumandanızın sağ yön tuşunu kullanarak gelip ok tuşuna basın. Android telefon tablet menüsünden Smart View, paylaş ve bağlan, Miracast, kablosuz ekran ve benzeri e, seçeneği bulup açıyorsunuz. Bu seçenekleri bulup açtıktan sonra, yani bunlar telefonunuza yüklü de gelebilir ya da siz ayrıca uygulama olarak da indirebilirsiniz. Açtıktan sonra kolaylıkla ekran yansıtmayı telefonunuzdan veya tabletinizden Altus televizyona gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.